Şimdi de ciğerci Diyadin Usta'ya konuk oluyoruz. Merhabalar Diyadin Bey. Sizce iyi bir ciğerin püf noktaları nelerdir?
İyi bir ciğerin püf noktası kuzu ciğeri olacak, taze olacak, günlük olacak. Kuzu ciğeriyle kuru yağı birbirine çok güzel bir uyum sağlıyor. Perde ciğeri de olur. Kuru, kaşarlı kuru, şerahlı kuru olduğu zaman yani bir şişe iki dike kuruk saplarsanız birbirine vurdurmaya yani salladığı zaman ciğeri yumuşar. Yağları birbirine değiyor, lezzetli olur. Kuzu günlük fazla pişmeyecek, şişe yapışmayacak. Şişe yapıştı mı ciğer ciğer olmaz. Taze fazla pişmeyecek, kuru olmayacak. Baharatı da toz biber, pul biber, yani eskide toz biber tek kullanıyor, teknoloji olmadığı için şu anda pul biber de kullanıyoruz. Toz biber karışımı, sumaklı soğan, söğüş, domates, salatalık, ondan sonra onu yiyorsun. Bir daha köpüklü bir ayran çok güzel gidiyor. Arkası da kadayıf.